Yükselen Güneş, Ay, Boğa olanlar 17-23 Kasım haftasının astrolojik mesajları nelerdir birlikte inceleyelim. Uranüs yeniden döndü, yuvarlandı. 29 derecede tekrar burcunuza geri geldi. Aslında bu sadece boğaları ilgilendirmiyor. Uranüs şu anda zaten dünyaya bir ayar veriyor. Dünyadaki genel olayları şekillendiriyor. Özellikle finans konularında. Uranüs gelecek ve Nisan 2026 sonuna kadar finansal piyasaları biraz sallayacak. Neye kime güveneceğimizi aslında sadece boğalara değil hepimize sorduracak. Bir şey yapacağız, elimizde kalacak. Bu çok iyi gidiyor diyeceğiz, hop orada o gün patlayacak. Gökyüzü diyor ki ben finansal piyasaları birazcık zorlayacağım ve bunun için boğanın büyük bir payı var. Herkes bu dönemde ben nereye aittim, nerede rahatım, nerede huzur buluyorum gibi sorular sorarken bu işin ana karakteri boğa burçları olacak. Çünkü Uranüs boğa burçlarının 29 derecesinde Aralık'ta daha da artacak. Ocak'ta da daha da artacak. Çünkü ay düğümüne yaklaşacak. Ay burcuna yaklaştığında siz bu enerjiyi biliyorsunuz. Sadece çok sürprizli geliyor ve ani geliyor. Belki bir kriz de gelebilir ama bekleyin bakalım. Biraz da şimdi bireysel hayatınızdan bahsedeyim. Kendinizle ilgili farkına vardığınız şeyler, ilişkilerinle ilgili bitişler ya da bir anda aşık olmak. Bugüne kadar ben böyle bir ilişki istiyorum dediğin kişinin aslında çok saçma olduğunu fark edebilirsin. Ben niye hep böyle bir insanın peşinden koşmuşum diyebilirsin. Aradığın o kişinin profiline bakıp bunun bana hiçbir faydası yokmuş deme farkındalığı yaşayabilirsin. Ya da tam tersi hayatındaki kişiye daha sıkı sarılabilirsin. Herkesin haritası farklı olduğu için herkesin farkındalığı başka alandan gelecek. Ama gökyüzü diyor ki boğalar ilişkilerinde bir farkındalık yaşayacak. Kimisi yanımdaki kişi gerçekten doğru kişi miymiş diyecek. Kimisi büyük bir krizle yüzleşip ben saçmalamışım diyecek. Bu hafta 29 derecede yeni bir ay yaşayacağız. Bu yeni ay retro Merkür ile kavuşacak. Bu ne demek? İlişkilerde söylenmemiş sözler yüzeye çıkacak. Bir daha asla konuşmam dediğin kişilerle yeniden iletişim başlayabilir. Eğer karmik bir bağlantıysa o bitişin gerçek yüzünü görebilirsin. O gerçek yüzü gördüğünde artık çok net anlıyorum diyebilirsin. Ben hatalıymışım ya da o hatalıymış diyebileceğin süreç olabilir. Bu dönemde bazı boğalar zihniyle değil kalbiyle karar verecek. Kalbiniz size doğru olanı gösterecek. Gökyüzü özellikle sevgi konularında size dikkat et diyor. Bir süredir Satürn-Neptün kavuşumu sosyal hayatınızın üzerinde. Daha az sosyalleşebilir, kapanmış gibi hissedebilirsiniz. Eskiden daha çok dışarı çıkarken şimdi aman boş ver dediğin dönemlerden geçiyor olabilirsiniz. Bu bir asosyallik değil aslında. Gökyüzü sizi daha az insanla iletişime geçirip Yani çevreniz azalıyor gibi görünse de aslında daha doğru, daha kaliteli ve sizi daha çok besleyen sosyal bir çevre kuruyorsunuz. Ayrıca Jüpiter Retrosu geçmişte verilen kararlarla ilgili size bir muhasebe yaptıracak. Size söylenenler, verilen sözler, tutulmayan sözler, burada ne olmuştu diye sorgulamanız artabilir. Kendine karşı da olaylara karşı da bir yargıç gibi olabilirsin. Bu yanlış mıydı, doğru muydu, kim ne demişti? Bunların hepsinin hesabını yapmak isteyebilirsiniz. Bunların sonucunda hayatınızda bir kriz olabilir ama bu kriz eyvah denecek bir şey değil sevgili boğalar. Dünyadaki trend değişikliklerinin bir parçası. Krizler aslında yenilikleri, yeni fırsatları, yeni biçimleri doğuracak. Sen de bunun tam ortasında olacaksın. Gökyüzü size diyor ki bu hafta sana hayatında değiştirmen gereken şeyleri göstermek için geliyor. Görebilirsen daha çok net bir şekilde ilerleyebilirsiniz boğa burçları.